Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. İstanbul'dayız. Şöyle güzelliği size göstereyim. Şimdi tavsiye eder misiniz? Uğraşmak isteyene 124 kasa Mercedes tavsiye ederim. Şimdi bir de etrafını gezelim. Evet arkadaşlar, bakın. Şöyle açalım. Çekimi iPhone 12 mini ile yapıyorum. Çantamızı içine koyalım ve sizin için şöyle bir etrafını kısa bir gezeyim. Tabii tam gezemiyoruz. Şu anda da video çekmeme engel durumlar var maalesef. Araba bu. Tabii ufak tefek kozmetik kusurlarımız var da gene de işimizi görüyor. Şimdi sizin için bir cold start yapalım. Kapımızı açalım. Arabanın içi falan hep böyle olduğu gibi bir detaylı bakımdan geçecek. 8 tuş klima sevenler burada mı? Buradadır. Koltuk derilerimiz orijinal. Ama yıpranmış. Gördüğünüz gibi koltuk, arka koltuk gene fena değil ama derilerinde yırtık var. <clears throat> Kılıf geçeceğiz. Şöyle E2 paketimiz. Bakın E2 paket. Çalışmayan bir cruise kontrolümüz var. Direksiyon da elektrikli. Bakın. Direksiyonumuz da elektrikli. Evet, marşımıza basalım. Kontak setimiz de yeni değişti bu arada. Evet, bismillah. Vitesimiz otomatik. Evet, çalıştı. Mercedes'lerde şu yağ basınç göstergesine hastayım arkadaşlar. Bakın şu. Bu genelde 2'ye düşer. Gaza bastığın zaman 3'e çıkar. İlk çalışmada 3'te çalışır. Hararet göstergemiz, benzin göstergemiz, kilometremiz 350 binde. Eski sahibi orijinal olduğunu idare etti. Her modelde bu devir saati yoktur. Hani eski modellerde özellikle yoktu. Bakın devir 1200'ün üstünde çalıştı ve 1000 devrin altına düştü. Sıralı gazımız var. Sıralı henüz gaza geçmedi araba. Bir de motora bakalım bir. Hazır çalışıyorken.
Evet arkadaşlar, makine bu. Arada bir araba çekmek icap etti. İstanbul'da soğuk bu arada, beremizi giydik. Çalışıyor şu anda. Bir de kameranın yönünü değiştireyim. iPhone'da maalesef kamera yönü video çekim esnasında değişmiyor. Araba 2 sene yattı arkadaşlar ama şöyle motorumuzu da çekelim. Bremi marka buji kablolarımız. Şu fan müşürü arkadaşlar, bu araba hararet yaptığı zaman, yani şu fan dönmüyorsa şu fan müşürünü söküyorsunuz. Ya bu iki kabloyu kopartıp kesip birleştirin ya da şuradan bir şeyle şönt yapın arkadaşlar. Şönt yaptığınız zaman fan devreye giriyor tabii ki. Evet, küçük bir misafirim var. Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Akşam oldu şimdi. Şöyle bir makineyi malum size şöyle bir şekilde göstereyim ve sizin için bir cold start yapayım tekrardan. Videonun devamı. Böyle bir cold start yapacağım. Yarın muayeneye gideceğiz. Video çekemeyebilirim. Garantisini <laughs> vermiyorum. Ama en azından ne olduğunu kısaca size kısa kısa anlatmaya çalışacağım işte. Evet, içine bindik. Arabanın içinde iyi bir temizlenmeye ihtiyacı var bu arada gerçekten. Bakalım. Bismillah. Evet, bismillah. Yok. Evet arkadaşlar, böyle bir Mercedes almayı düşünüyorsanız iki kere düşünmenizi tavsiye ediyorum sizden. Şunu da şöyle yapayım ya, böyle bir saçma şey çıktı. İki kere düşünün derim size. Böyle bir Mercedes almak istiyorsanız iki sefer düşünün derim. Çünkü Mercedeslerin bir takım sıkıntıları, problemleri var. Her şeyden önce bu arada bakalım. Evet, devrimiz de düştü, motorumuzun devri. Her şeyden önce bu arabaların alt tabanları çürüyor fakat çürük belli etmiyor. Sonra ikincisi motor. Gerçekten bu arabalarda çok çok önemli.
Motor tesisatı bunların özellikle motor aksamları hep acemi ustalar tarafından maalesef kesilmiş, biçilmiş. Ne işte yok rolanti valfini iptal edip yerine musluk takmalar. İşte kalorifer çalışmadığı, ısıtmadığı zaman kalorifer vanasını işte iptal edip yerine musluk takmalar bilmem ne. Bu tip şeyler bu arabanın özelliklerini ve çalışma şeklini bozuyor arkadaşlar. Bu arabaların üstünde Bosch KE Jetronic püskürtme sistemi vardır. Bu arada kontağımızı kapatalım. Bosch KE Jetronic püskürtme sistemi var. Bu o zamanların işte ilk 70'li yıllarda babamda Mercedes 116 kasa vardı. 280 SE modeli. Onda da mesela Bosch K Jetronic vardı. K Jetronic tamamen mekanik bir sistemdi ama sistem birbirine çok benziyor. Bu arabalardaki KE versiyonu elektronikleştirilmiş. Ya dizel gibi rekorlar tarafından püskürtülüyor. Ya yarı mekanik enjeksiyon sistemi ama o zaman adam o kadar güzel sistem kurmuş ki. Fakat bu sistemleri LPG taka taka işte bir şeylerini iptal ede ede bilmem ne yapa yapa maalesef mahvettiler. O yüzden 124 kasa hani 200E ya da işte 260E, 280E, yani bu W124'lerin ilk çıktığı zamanki hani bunların kare motor tipleri vardır. Bunların makyajlı motor modelleri. Bu mesela 122 beygir. 8 valf bir motora sahip. Ama kare motorlu dediğimiz tip de 16 valf 136 beygir motora sahip. Mesela 94'ten sonrasıydı sanırım. Tam olarak bilmiyorum ama bakar ve öğrenirim sizin için. O da sıkıntı değil. Onlar mesela onlarda sistem biraz daha farklı. Bu KE Jetronic değil, tamamen MPI motora geçiş yapılmış. 4 silindir 122 beygir 8 valf bir motorumuz var üzerinde. Dediğim gibi bunlardan almayı düşünüyorsanız motoruna, ondan sonra yürüyen aksamına iyicene baktırın. Sonra bu arabalar çürük belli etmez. Bakın bu çok önemli bir şey. Bu arabaların motoru kaportası çürük belli etmez fakat söktükçe bir yerlerinden çıkmaya başlıyor. Ve kanser felaket derecede işlemiş oluyor. Fakat dışarıdan çok iyi pütür atıldığı için bunları gizliyor. Mesela bir an kirikoya kaldırırsınız, lifte kaldırırsınız, yapılmamış olur. Çat diye içeriye geçme ihtimali çok yüksek. Bunlar bildiğimiz ve gerçekten tecrübe ettiğimiz bilgiler arkadaşlar. Dediğim gibi bu arabaları aldığınız zaman motor aksamına bu arabalardan iyi anlayan birisine baktırın. Ya da yurt dışında mesela YouTube'da inceleme videoları var. Onları inceleyin ve baktırın derim size arkadaşlar. Yoksa gerçekten çok başınız ağrır. Bizim şansımız aracımızın motoruyla fazla oynanmamış. Hatta hiç oynanmamış. Bütün aksamlar üzerinde ve çalışır vaziyette. Çünkü bu arabanın motorundaki o işte püskürtme sistemi yok, iptal ettim, onu yaptım, bunu yaptım. Bu tip şeyler bu arabaların motoru kabul etmiyor.
Ve araba düzgün çalışmaz oluyor. Mesela rolanti valfini iptal ediyorlar. Araba sabah böyle sallana sallana çalışıyor. Sonradan rolanti düzeliyor, kendine geliyor ama bir de LPG'de bu arabalar saçmalıyor arkadaşlar. Özellikle patlayan motor diyorlar bunlara, biliyorsunuz. Ki biz o patlama olayından nasıl kurtardık? Sıralı gaz takarak. Can gazın sıralı gaz sistemini taktık ki bu arabayı aldığımızda üstünde LPG olmasaydı hiçbir şekilde LPG bu arabaya takılmayacaktı. Çünkü LPG gerçekten uyuzun ve zaten çok fazla aşırı binmiyoruz. Neyin ekonomisini yapacağız, ne yapacağız? Hani keyif için almış olduğumuz bir araba, hobi için uğraşalım diye aldığımız bir araba. Açıkçası LPG sistemini iptal etmeyi de düşünüyoruz arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi seyirler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.